Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir Bursa programıyla yine birlikteyiz. Ee, üç Nisan Pazartesi günü Bursa ikinci altılısı. üç yaş İngilizler on beş handikap dişi bin iki yüz metre bir yarışla başlayacak sevgili dostlar. Ee, son derece zorlu bir yarış. Ee, lakin ben buraya ilk e, dört atımla e, yorumlayacağım. Daha sonra kapatmak isteyenler kapatmaya kadar gidebilir. İlk safkanın bir Super Saver temsilcisi olan Super Sweet Akın Sözen İdaresi'nde bu safkanın hazırlıkları e, gayet yeterli. E, Akın Sözen İdaresi'nde yarın çok etkili bir yarış e, gelebilir bu safkandan. E, ben e, bu safkanı e, ilk kez e, kum pistte çık- çıkacak olmasından dolayı e, ilk at olarak tutuyorum. üç numaralı Super Sweet kuponların ilk atı. Daha sonra son yarışlarını yine çok beğendiğim e, on numaralı Zingarella Gökhan Kocakaya idaresinde birinci kulvar avantajıyla e, ikinci atım olarak kuponlarıma yazacağım. Daha sonra dört numaralı My Cinnamon Mertcan Çelik idaresinde e, kaçarak liderliği alıp e, arka gruba e, direnebilme şansı çok yüksek. Eğer e, sekiz nolu Safkan Exclusive Lady e, buna müsaade ederse e, önde tek başına kalabilir. E, daha sonra beş numara Zarif e, Zafriya tam Özcan Yıldırım'la start alacak. Bu safkanı da e, ben kuponuma yazacağım. Sıralamam üç, on, dört ve beş. E, geniş oynayan arkadaşlar kapatmaya kadar gidebilirler. E, günün Evet, günün ikinci ayına geçtiğimizde dört yukarı İngilizler e, iki bin yüz metre mesafede on altı handikap bir yarış arkadaşlar. E, ben son yarışında jokey değişikliğinden etkilendiğini düşünüyorum. E, tekrar yeni e, en son kazanmış olduğu jokey ile Alican İnci idaresinde on altı numara Warrior Justin'ın uzayan mesafede etkili bir yarış yapmasını e, umut ediyorum. E, bu safkanla ikide bir yaptılar. Yarın üçüncü kez binecek. E, çok iyi bir yarış gelebilir bomboş kilosuyla. Bu uzayan mesafede e, pistin de lehine olduğunu düşünüyorum. on altı numaralı safkan Warrior Justin, ben de birinci safkan. E, daha sonra Lucky Fest kendini unutturdu. Yarın bir sürprize imza atabilir Mertcan Çelik idaresinde e, uzayan mesafelerde etkili performanslara sahip. Daha sonra iki numaralı Paryon. E, bu, bu safkanı e, Antalya'da e, iki yarışta gördük. Son yarışında yapmış olduğu uzun aksiyonluyla ikincilik elde etti. E, yarın tekrar e, Bursa pistine dönüyor. Sevdiği pist. E, olur da e, dişine bir göre bir grup olur da e, yarın belki liderliği almak ister, belki ikinciliğe yatarsa e, uzayan mesafede etkili bir sprint atabilir. E, ben sıralama risk alarak on yedi, altı ve iki şeklinde geçeceğim. E, tuttuğunuz safkanlar varsa ilave edin sevgili dostlar. Evet, günün üçüncü ayına geçtiğimizde dört yaş Araplar kısa vade altı dişilere ait bir mücadele. Ben burada beş safkanla e, kapatabileceğimi düşündüm. E, bunlar sırasıyla bir numaralı Güzel Muğlalı. E, bu safkan kendini unutturduğunda mutlak surette e, çok etkili yarışlara imza atıyor. Özcan Yıldırım bu safkanı tercihlemiş. E, bu mesafede de iki on ikilik bir derecesi var. İhmale gelmez sevgili dostlar. Daha sonra yedi numaralı Kurşunili. E, ben bu yarışa çok etkili hazırlandığını görmekteyim. yedi numaralı Kurşunili'nin klasman olarak, e, orijinal olarak çok farklı bir kumaş olduğunu düşünüyorum. Koştukça daha iyi yerlere gelecek. Yani beş yaşlılığında falan e, farklı bir e, kimlikle izleyebiliriz bu safkanı. E, daha sonra formdan sanki çıkmış gibi gözükse de ama yine de e, dişi bir gruba gelip kısa vade altı mücadelesi verecek olan altı numaralı Gideros Tolga Yıldız idaresinde bu safkanı da e, mutlak surette kuponlarımıza yazalım. Daha sonra e, üç numaralı Bad is the First. E, bu safkanın e, yani şöyle ben takip ettiğim kadarıyla bu mesafelerde etkili yarışlara imza atıyor. E, mutlak surette e, ben şans vereceğim kendisine. E, dokuz kez koşup e, bir kez birinci oldu. Lakin ikincilikleri çok kıymetli. Dolayısıyla e, üç numara Bad is the First'tan bir e, sürpriz gelebilir. Bu ara Kayalar, Kadre Kaya ve Kaya Ekürüsü'nün e, safkanları formda. E, son olarak da e, on bir numaralı Sabır Çiçeği diyeceğim. E, Gökhan Kocakaya tercihiyle e, bir sürprize imza atabilir. yedi gün önce e, bir yarış gösterildi. Bu safkana bir Özgünan temsilcisi. Dolayısıyla e, bugün bir sürprize imza atabilir. Her ne kadar çimci gibi gözükse de e, Özgünan'ın e, uzun mesafeli e, koşulların vermiş olduğu yavrulara dikkat çekmek adına Sabır Çiçeği'nden bir sürpriz gelebilir.
Performans Malt. At sindirimini ve performansını optimize etmek için tasarlanmış bir üründür. Doğal şeker kaynağıdır ve yenilebilirliği yüksektir. Yeme ve iştah problemi olan atlarda olumlu etkileri vardır. Performans Malt, atların enerji seviyesini yükseltir. Performans iyileşmesi sağlar. Bağırsak bakterilerini dengeler. Faydalı bakteri oranını arttırır. Galop ve yarış sonrası dokuların onarım sürecini kısaltır. Atın daha hızlı toparlanmasını sağlar. Fiyatı ve zengin içeriğiyle hem yetiştiricilerin hem atların dostu. Performans Malt, iyi sindirim, yüksek performans.
Evet, geldik günün yedinci koşusu, e, altılı ganyanlarımızın da dördüncü ayağı. Kısa vade altı bin dokuz yüz metrede koşulacak olan bir yarışta. Yani kağıt üzerine baktığınızda Jesse affetmez, e, kazanır gözüyle bakıyor. Yani bakılıyor. E, performans olarak da bu grupla eşdeğer. E, lakin ben burada bir sürpriz oluşacağını e, varsayarsam e, kendi adıma e, iki numaralı Jesse Affetmez'den sonra bir numaralı Baba Runner, üç numaralı Sönmez Yiğit ve dört numaralı Dark Ellipse'yi yazarak ben burayı sağlama alacağım arkadaşlar. Sıralamam iki, bir, üç, dört. Bugün beşinci ayağına geldiğimizde dört Türkiye'nin güzel beş şart bir yarış arkadaşlar. E, bin dört yüz metre koşulacak. E, Haklı'ya son yarışında banko önermişti biliyorsunuz. E, güzel bir yarış yaptı. E, bugün için e, Haklı'ya liderlik vermeyebilirler. E, dolayısıyla ben burada iki numara Line Empire'dan çok etkili bir yarış bekliyorum. Görkem Özçelik idaresinde. E, eli kulağında, e, Haklı'ya en ciddi rakip olabilecek safkan konumunda. Daha sonra yedi numara Rütbesiz. E, son yarışlarda gerçekten çok beğendim. Özellikle fotoda ikinci kaldığı yarış, e, Calvetro'nun kazandığı fotoda ikinci kalan Rütbesiz e, formunu bir tık daha arttırmış e, durumda. E, neden olmasın diyorum. E, kuponuma yazıyorum. Sıralamam e, iki, bir ve yedi. E, günün son ayağına geldiğimizde dört yukarı Araplar on beş handikap bin sekiz yüz metre kumda koşulacak sevgili dostlar. E, burada banko hakkımı kullanıyorum. E, ben son yarışını gerçekten çok beğendiğim ve uzayan mesafelerde etkili performansları imza attığını düşündüğüm e, sekiz numaralı Boz Hayat Onur Yıldız İdaresi'nde banko önereceğim safkandır sevgili dostlar. E, formu devam etmekte. Bu safkanın e, çok daha üst gruplarda iş yapacağını düşünüyorum. Ve sekiz numaralı Boz Hayat'ın e, kendi kuponuma ve sizlere banko olarak öneriyorum. E, herkese iyi haftalar diliyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayalım sevgili dostlar.